Cennetin El Emekleri kanalına hoş geldiniz. Bugün size harika bir kereviz tarifi vereceğim. Portakal suyuyla yapılan bir kereviz. E, malzemeleri açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ben bunun için bir tane büyük kereviz kullanıyorum. Öncelikle kerevizimizin sapını keselim ve kalın bir şekilde, bu patates gibi soyulmaz, kalın bir şekilde kerevizimizi soyalım. Daha sonra limonlu su hazırladım burada. Ee, kerevizimizi limonlu suyun içine e, ıslatacağım ve onun içinde bekleyecek. Sebebi de e, kararmasın, beyaz bir rengi olsun diye. Bütün malzemelerinizi de limonlu suda bekletebilirsiniz. Ee, daha sonra yapım aşamasına geçeceğiz. Düdüklü tencerede yapacağız. Kerevizleri istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ee, şöyle yarım ay şeklinde doğrayacağım ben. Böylece limonlu suyumuzun içine atalım. Bütün malzemelerimizi bu şekilde doğradık. Kerevizimizi limonlu suya ısladık. Diğerlerini de aynı kereviz gibi doğradık. Şimdi bastırma aşamasına geçiyoruz. Dediğim gibi düdüklü tencerede yapacağız bunu. Öncelikle yarım piyaz şeklinde doğradığım üç tane küçük soğanım, üç diş sarımsağım var. Öncelikle onları en alta koyuyoruz. Üstüne havuçlarımızı, patateslerimizi ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bir tatlı kaşığı da şeker ilave ediyoruz. Şimdi önceden sıktığımız iki tane portakalımız, yarım da limon suyumuz var. Onu da ilave edelim. Yarım çay bardağından fazla zeytinyağı ilave ettik. Şimdi kerevizimizin şu dalları var ya, bunlardan içine atalım. Çok güzel bir reyha verecek bu. Çok güzel bir tat verecek. Şimdi bu şekilde düdüklümüzü kapatıp on beş dakika bu karışımımızı pişireceğiz. Daha sonra on beş dakika sonra açtıktan sonra da kerevizimizi atacağız. beş dakika daha pişireceğiz. Ondan sonra kerevizimiz yemeğe hazır olacak. Düdüklümüzde malzememiz on beş dakika pişti. Şimdi açıyoruz. Limonlu suda beklediğimiz, beklettiğimiz kerevizlerimizi tenceremize atıyoruz. Suyunu da kontrol edin. Eğer eksikse bir portakal suyu ya da yarım portakal suyu daha ilave edebilirsiniz. Şimdi kerevizlerimizle birlikte beş dakika daha pişireceğiz. Ondan sonra hazır olacak kerevizimiz. Kapatalım. beş dakika daha pişirelim. Kerevizleri koyduktan sonra beş dakika daha pişirdik. Şimdi düdüklümüzün ağzını açıyoruz.
Kerevizimiz servise hazır, mis gibi. Herkese afiyet olsun.
Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.